Bugünkü videomuzda çok güzel bir demir farmı ve bu demir farmına enerji ihtiyacını karşılayan bir rüzgar gülü inşa edeceğiz. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Herkese selam dostlar. Bugün Create modunda Hardcore serimize devam ediyoruz. Bugünkü bölümümüzde bir demir farmı yapmayı düşünüyorum. Yavaşça inelim. Tamam. Şimdi gençler, bize öncelikle birazcık andezit ve diorit lazım. Bir fabrika yapacağız. Çok güzel bir fabrika olacak. Andezit ve granitimiz var mı diye bakıyorum. Fakat hiçbir şey göremiyorum. Evet, birazcık varmış. Ladin odunu da lazım aynı şekilde. Maalesef o da yok. Biraz da tüf kullanabiliriz. Evet. Fakat ben başka bir malzeme göremiyorum. O zaman gidelim madene, birazcık blok toplayalım. Bu arada gençler, videoları izleyenlerin büyük çoğunluğu kanala abone değilmiş. Aşağıdan bir abone ol tuşuna basarsanız ve like atarsanız çok sevinirim. Bu dünyada geçirdiğim onca günün sonunda hayır, ölemezdim. 100 gün görevini tamamlamam gerekiyordu. Az kalsın düşüyordum. Kalbim durdu. Kalbim durdu. Hızlıca evimize gidelim, bir yatalım. Daha sonra da fabrikayı yapmaya başlayalım. Bu yapacağımız farmın mantığı şu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Öncelikle bir taş jeneratörü yapacağız. Daha sonra bu taş jeneratöründen kırılan taşlar hızlı bir şekilde taşınarak ezicilerin içine gidecek ve taşları parçalayarak gravel oluşturacağız. Daha sonra bu gravel'ı iyice çitileyip yıkadıktan sonra içinden çıkan demir parçalarını döveceğiz. Dövdükten sonra 9 tane demir parçasıyla da bir demir parçası elde edeceğiz. Ama bir ihtimal var ki bu çakılların içerisinden çakmak taşı da çıkabiliyor.
Ama bizim çakmak taşı istemiyor.
Ve onlar için de özel bir atıcı sistem yapacağız. Çok güzel video olacağını düşünüyorum. O zaman yapıya geçelim. Gençler, ben bu farmı Creative'e girip tasarladım. Şimdi Litematica modunu kullanarak bu farmı hızlı bir şekilde yapacağım. Yaklaşık olarak 3 saat boyunca Creative'de denediğim bu farmı ve fabrikayı burada yapmak istiyorum. Bir o kadar da uğraşmak istemiyorum. Söyleyeyim dedim. O zaman ben yapıyı yapayım. Siz de beni replay modda izleyin. Evet, replay moddan da izlediğiniz gibi yapımız bitmiş bulunmakta gençler. Şöyle bir fabrika tipine benzetmeye çalıştım yapıyı. Burası niye böyle kalmış? Neyse, sonra düzeltiriz orayı. Şimdi ise yerleri değiştirmek istiyorum ben. Hemen bir ben yerleri değiştireyim. Ondan sonra devam edelim. Tamamdır, ben yeri de tamamladım. Elmas kazmam kırıldı ama olsun, bunun için değer. Şimdi öncelikle buraya taş makinamızı yapacağız. Buradan böyle gelecek taşlarımız. Burada yukarı çıkıp ezilecek. Burada sularla yıkanıp burada demir haline gelecek. Böyle basit gibi anlatıyorum ama gerçekten Çok da kolay olmayan bir şey. Ben de şu anda gidip malzemeleri toplayayım. Siz de beni hızlı bir şekilde izleyin. Bunları yaparken çok fazla zaman geçiyor gençler bu arada. Size birkaç saniye gibi gelebilir ama benim için Minecraft'ta yaklaşık birkaç gün ediyor bunlar. İçerikler için çok uğraşıyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Attıysam videoya geçebiliriz. Şimdi bize mechanical pump lazım. Mechanical pump için de fluid pipe lazım. O nasıl yapılıyormuş? Copper. Çok kolay. Hemen copper'ımızı alalım. Vardı zaten bayağı bir. Daha sonra bunları preslememiz gerekiyor. Hızlı bir şekilde presleyelim. Lavı içine koyabilmemiz için fluid tanklardan lazım birazcık. Onun için de odun gerekiyor. Zaten fazlasıyla odunumuz var. Hepsini çevirelim. 4 tane fluid tank. Bir de 8 tane gerekiyor. Bakalım neyimiz eksik? Copper sheet'imiz. Hemen halledelim. Bir başarımı elde etmek neymiş? Use hand crank until fully exhaust. Ha, açlıktan ölene kadar diyor bu hand crank'i kullan. Dostlar, bize gantry carriage diye bir şey lazım. Şimdi cogwheel, andesite casing ve bir tane de slab lazım. Çok basit, hemen yapalım onu. Neyimiz eksikti? Bakalım, slab'imiz ve andesite casing'imiz eksik. Andesite alloy'umuz kaldı mı acaba? Bir bakmak istiyorum da sanırım kalmadı andesite alloy. Kalmamış, evet. Biraz daha yapabiliriz hemen. Demirimiz azalıyor. Merak etmeyin ama birazdan demir farm yapacağız. Daha sonra gantry shaft lazım. Aynı şekilde bu. Hatta size göstereyim böyle gençler. Koyabiliyorum ama koyamıyorum. Aynen gördüğünüz gibi bunu gantry shaft olmadan hiçbir yere koyamam. Şöyle 8 tane gantry shaft yaptık. Oo gençler, bize şöyle mechanical crafter diye bir şey lazım. Şöyle gördüğünüz gibi crushing wheel'ı yapabilmemiz için bundan 21 tane gerekiyor. Bizde 0 tane var maalesef. Şöyle geçelim hemen. Brass casing'imiz nerede? Şimdi gençler, bize brass lazım. Brass'ı aldık, tamam mı? Daha sonra ne lazımdı? Brass casing lazım. Aynen öyle. Bunların hepsini brass casing'e dönüştürdüm. Bize daha sonra ne lazım? Elektron tüp lazım. Onun için de polished rose quartz. Evet. Hemen geçelim. Rose quartz yapalım. Sandpaper alalım. Eğer geçen bölümü izlediyseniz bu nasıl yapıldığını göstermiştim size. İzlemediyseniz bir bakın derim. Size bunu göstermek istiyorum gençler, nasıl yapıldığını. Bunun etrafını komple andesite alloy ile çeviriyorsunuz, tamam mı? Daha sonra ortaya bir tane taş ve bunun etrafına da tahtayı döşüyoruz. Aa bak, bunu yanlış yaptık. Bunları tamamen aşağıya çeviriyoruz. Hepsi aşağıya bakacak. Bu yan tarafa bakacak. Sen de aşağıya bak. Bunların hepsi aşağıya baksın. Bunlar yana bakacak şekilde konumlanması gerekiyor. Şu da en alttakine baksın arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi buraya güç vermemiz gerekiyor. Gücü de şu yandan verebiliyoruz. Daha sonra hand crank koyuyoruz. Fakat olmadı. Evet gençler, ben böyle bir şey yaptım. Şu anda bunu çalıştırmaya başardım. Sonra 2 saattir onunla uğraşıyordum. Böyle gördüğünüz gibi bu şekilde birleşiyor. Yavaş oluyor ama olsun. Bunu birkaç kez yapacağız böyle. Heh, şimdi oldu gençler, evet. Bir oraya buraya gidiyor, bir anlamadım. Şimdi burada bitmesi gerekiyor. Ama bitmedi. Allah Allah. Niye böyle oldu? Gençler bu arada ben bunları yanlış çizmişim. Bir baktım da şimdi olması gerekiyor. Bakın şimdi hepsi birleşecek.
Çok güzel animasyonlar yok mu ya? Harika ya. Tıklayalım. İki tane crushing wheel'ımız tamamdır. Şimdi buraya kırabiliriz. İhtiyacım yok artık. Şimdi gençler, size Litematica modundan birazcık bahsedeyim. Gördüğünüz gibi ben bu komple burayı Creative modunda öncelikle kurdum. Daha sonra onu şematik haline getirip kendi dünyama aktardım. Şimdi tüm eşyaları topladım. Her şey üstümde. Şimdi ben bunları yapayım. Siz de beni sinematik bir şekilde izleyin. Evet gençler, farmımız bitti fakat kayıtlara baktığım zaman kayıtları çok az aldığını ve replay modun bozuk aldığını gördüm. Yetkililerle konuştum fakat onlar da bir çözüm bulamadı buna karşı. Mecbur bu şekilde devam edeceğiz. Zaten serinin sonuna az kaldı. Bu şekilde devam edelim. Önemli değil. Şimdi gençler, bizim buraya güç getirmemiz gerekiyor. Bu kadar makinenin çalışabilmesi için çok büyük bir enerji gerekiyor bize. Peki biz bu enerjiyi nereden karşılayacağız? Tahmin edin. Tabii ki de değirmenden değil. Hayır, doğru tahmin edemediniz. Rüzgar gülü yapacağız. Evet, rüzgar gülü. Büyük bir rüzgar gülü yapmayı düşünüyorum. Şimdi bu rüzgar gülünü buraya yapacağım. Şu ileriye bir yere yapacağım. En son gücü buraya getirip burada ana bir şalter yapacağım. Tamam mı? Bu ana şalterden ise iki farklı kola ayrılacak. Şimdi bu kol buradaki yukarı giden bandı ve diğer makineleri çalıştırıyor. Bu ise bunu ve buradaki makineleri çalıştırıyor arkadaşlar. Şimdi gidelim gençler. Ben buraya bir tane rüzgar gülü yapayım. Siz de beni replay modda izleyin. Bir şekilde halletmeye çalışacağım. Bu video böyle olsun. Şimdilik birçok sorun yaşadık bu videoda gençler. Kayıtlarımız silindi, replaylerimiz silindi ama ben bir şekilde editte güzelleştirmeye çalışacağım bunu. O zaman size iyi seyirler. Ve gördüğünüz gibi rüzgar gülümüz tamamlandı. Çok güzel oldu. Ben şimdi bunun altından sizlerle birlikte fabrikaya kadar bir hat çekeceğim. Şimdi bunun altından kazacağız. Tamam mı? Böyle dümdüz bir şekilde fabrikaya kadar çekeceğiz. Çok kolay buradan sonrası zaten. Buradan sonrası çok güzel olacak. Bak bak, beni nasıl rahatsız ediyor. Aşağıda ben bir iş yapıyorum değil mi? Niye geliyorsun buraya? Kazmam da kırıldı zaten. Buradan da dümdüz çekeceğim. Az kaldı. Şöyle bu modun çok güzel bir kısmı var gençler. Bakın. Buradan dümdüz bir şekilde geriye gide gide çekmeme gerek kalmadan şu şekilde hepsini gönderebiliyorum. Tıpkı scaffolding gibi. Ve son olarak da buraya bir tane Shaft. Buraya bir tane gearbox koyuyoruz. Ha, bir tane daha shaft koyduk. Bunu bir kıralım. Vertical gearbox. Gördüğünüz gibi hepsi dönmeye başladı. Şimdi hemen demir farmımıza gidelim. Diğer bağlantıları yapalım ve demir farmımızı artık çalıştıralım. Bak bak, kapıda nasıl bekliyor böyle beni öldürmek. Abi sen beni öldüremezsin. Mümkün mü beni öldürmesi? Değil. Bakalım, bunlar da güç geliyor. Bunlar da güç geliyor. Çok güzel. Şimdi bir tane vertical gearbox buraya. Hatta bunu koymama gerek bile yok. Shaft koyacağım. Harcamayacağım bunları. Yanlış oldu. Şu şekilde bakalım. Buraya da bir tane koyalım. Ve gördüğünüz gibi artık sistemimiz mükemmel şekilde işliyor. Daha sonra aynı şeyi de burası için de yapacağım. Buraya bir tane shaft, bir tane vertical gearbox, bir tane bundan. Vertical olmasına gerek yok aslında ya. Normal gearbox da olur. Şöyle şu şekilde bağlayacağım. Ve <laughs> gördüğünüz gibi artık çalışıyor. Harika. Ama benim şu anda bu alttaki conveyor'u da bağlamam gerekiyor. Tamamdır. Bunu da ben bağladım. Şu anda hepsi çok güzel bir şekilde çalışıyor ama şöyle bir sıkıntımız var. Yeterince hızlı değil. Şuna basacağım. Bu biraz fazla hızlı. O yüzden bunun hızını düşüreceğim gençler. Şöyle bir falan. <laughs> Ben çok yanlış yapmışım. Kafam tamamen karıştı. Gençler, şimdi bunların hepsini bir kıralım biz. Çok yanlış gitmişiz. Bunu da kır. Tamam mı? Şimdi bunu bir durduralım önce. Bağlantısını keselim. Şimdi bizim buradan bağlamamız lazım. Buradan değil. Çıkışı buradan bunun çünkü. En baştan beri yanlış yaptık. Buraya ne düşmüş? Buraya bir tane casing düşmüş. Bunu alalım. Bunlara ihtiyacım yok. Şimdi buradan bir tane gearbox'ı koydum. Diğerleri nerede? Benim diğer gearbox'larım. Nereye gittiler? Bir yere gittiler. Ha, buradaymış, tamam. Görmemiş. Şimdi buraya bir tane vertical gearbox koydum. Bir tane de altına koydum. Gördüğünüz gibi dönüyor. Buraya kadar çekeceğim. Shaft ile çekeceğim. Daha sonra buraya üçlü bir şekilde vertical diziyorum. 2, 3. Gördüğünüz gibi. Ve bir tane bağlantı kuruyorum burada ve kurulu zaten. Ve bir tane de normal gearbox koyuyorum. Bakalım. Gördüğünüz gibi her şey çalışıyor. Ama bunun hızını arttırmamız gerekiyor. Çok yavaş şu anda. Şöyle bir 160 falan. Çalıştıracak mı? Çalıştırıyor. Çok güzel. Peki aynı zamanda bunu çalıştırıyor mu? Çalıştırıyor. Mükemmel. Ben bunu bir geri alayım. Tamamdır. Şu an harika çalışıyor. Şimdi fanları bağlayalım. Daha doğrusu fanı bağlayalım. Şuraya kadar bir shaft çekelim. Buradan da bunu bağlayalım. Ama çekiyor bu. Böyle değil. İtmesi gerekiyor. O yüzden buraya bir tane vertical, bir tane bu, bir tane de bu. Neden olmadı? Yanlış koymuşuz. Tamamdır. Gördüğünüz gibi yıkanıyor. Bu da çalışıyor. Harika. Çok güzel çalışıyor farmımız gençler. İnanılmaz iyi. Bunları da atalım. Şöyle hemen size mantığı göstereyim gençler. Gördüğünüz gibi buradan düşüyor boş itemler. Biz bunları istemiyoruz. Bunları yakacağız. Çok fazla flint çıkıyor ama ya. Demir daha az çıkıyor. Bu bağlı. Bunlar neden çalışmıyor? 7 iron nugget olmuş. Aa, güzel çalışıyor ama bu belt çalışmıyor gençler. Bu belt'e de enerji vermemiz gerekiyor şu an. Şöyle bunu atalım. Bunu atalım. Bunu da atalım. Üstümüzde kalmasın. Ben buna nereden enerji verebilirim? Sanırsam buradan verebilirim. Buraya bir tane vertical gearbox atarsam, şöyle bir tane de buraya atarsam bunu çalışacaktır. Ama ters yöne dönüyor. Şunu bir kıralım. Şunu da bir kıralım. Bunu shaft'la bağlarsak diğer tarafa dönecektir. Mükemmel. Şöyle beltimizi de bağlayalım buraya. Gördüğünüz gibi çok da güzel bir şekilde çıkıyor. 64 gördüğünüz gibi bayağı bir oldu. Base'ini koyuyorum buraya. Yanlış oldu. Şöyle tamamdır. Funnel'ı koyuyorum. Daha sonra da buranın üstüne tüm demirleri atıyorum. Ve Compactification diye bir başarım aldık. Çok hızlı bir şekilde demirimiz üretiliyor. İşte Create modunun en güzel tarafı da bu. Her şeyi otomatikleştirdiğiniz zaman işiniz çok kolaylaşıyor. Gördüğünüz gibi iki tane Iron Block diyor. Iron Block'a çevirdi bir de daha sonra. Şöyle alalım. Ben Iron Block'a çevirmesini istemiyorum. Evet, ben buraya da hazırladım gençler. Tamamen otomatikleştirdik her şeyi. Buradaki base'ini kaldırdım, lav koydum. Çok yavaş eriyordu. Şöyle çekmeceler var gençler. Bu 32 stack kadar tutabiliyor. O zaman gençler şöyle yapalım. Bugünkü bölümümüz bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde ise XP farmı yapmayı düşünüyorum. Takipte kalın. Sakın o videoyu da kaçırmayın. Çok güzel olacak. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.